Merhaba arkadaşlar. Karanlık ben. Şu klavyemi biraz çek ya. Bugün arkadaşlar tier liste sosyal medya yapacağız. Discord. Abi ben Discord 400 abonede açacağım. Discord şu anda kullanmıyorum. Abi Facebook. Facebook'un annemin hesabına bakıyordum. Böyle çocukluğumun fotoğrafı var. Yani arada bir. Google. Abi Google zaten her gün sık sık kullanıyor. Mükemmel bir yer. Instagram. İşte Instagram'dan da biraz bakıyorum. Öyle bir bakarım. Abi bu ne? Ha, bunu biliyorum. Çok kötü bir şey. TikTok. Abi TikTok'a da öyle bir bakalım. YouTube. Abi şu lanet olası şey hayatımızı mahvetti. Zoom ders program, yani dersler vardı. Ders demek cehennem demek, cehennem demek ders demek abi. Öyle diyorum ve videomu kapatıyorum. Görüşürüz.